Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ensar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere CSGO'da yeni bir hile göstereceğim. Bu hile en sonki fixlenmiş hilenin yeni halini gösteriyor. İlk başta hileyi indirmek için güvenliğinizin kapalı olması gerekiyor. Virüs ve tehdit korumasının. Buradan hepsini kapatıyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz. Eğer ki Windows RAR dosyanız yoksa RAR indir diyorsunuz. Ve buradan indiriyorsunuz. Ondan sonra hilemize gelelim. Dosyayı indir diyoruz. Ondan sonra tümünü göster diyoruz ve indirilenler kısmına geliyoruz. Tehlikeli dosyayı tut, korumaya devam et diyoruz ve klasörde göster deyip masa üstüne sürüklüyoruz. Masa üstüne sürükledikten sonra içindekileri yani şöyle yapıyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Buraya çıkart diyoruz. Yeni bir klasör oluşturup onları yeni klasörün içine atıyoruz. Ondan sonra hile çalıştırmak için de arkada CSGO'muz açıkken üst kısımdaki Annotation kısmına sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Hilemiz açılıyor. Hilemizin içindeki özellikleri önceki video ile aynı. Trigger bot var, Aimbot var, Bunny var, Wallhack var. Bunların ayrıntısını önceki videoda anlatmıştım ama Wallhack'in açık olması için Glow Style'ın 0 olması gerekiyor. Bunların komutlarını açıklama kısmına göstereceğim hangisinin ne işe yaradığını. Bunny'nin açık olması, yani bence kapalı dursun Bunny. Aimbot zaten otomatik kilitleniyor. Mesela şöyle göstereyim. CSGO'dayız. Gördüğünüz gibi hilemiz çalışıyor. Ve buradan görebiliyoruz adamları. FPS niye düşük anlamıyorum ama. Neyse. Gördüğünüz gibi kendi sıkıyor şu an Triggerbot sayesinde. Triggerbot'u da V tuşuna basıp kapayabiliriz. Bunların komutlarını açıklama kısmında ve link açıklama kısmında alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.